Kızlar, yorumlarınızı bekliyorum mutfağıma.
Havacığım yani halını hiç uyduramadım. Yani çok karmaşık geldi bana.
Neden? Bence çok güzel. Beyaz mobilya ve yani...
Ya aşırı göz alıyor. Yani böyle yere baktığın zaman aşırı göz alıyor. Yani çok karmaşık geldi bana açıkçası.
Ama bence mutfak için yani en hijyenik olan bu tarz. Yani ince halı.
Ya hijyenik ama yani benim de sonuçta şu an evimde mesela salonumda, mutfağımda bembeyaz halım var mesela.
Ya
Ya şimdi...
Dikkatli kullanırsan,
asfalt gibi duruyor bence.
Ya o
Ya asfalt gibi duruyor.
evet.
kadar da değil.
Dışarıda o
Dikkatli
<laughs>
karo taşlarından yapılan, belediyenin yapmış olduğu karo
kullanırsan bence.
O
taşlarından bir asfalt
Evet.
kadar da değil şimdi.
gibi duruyor. Bence öyle Havvacığım, kusura
Hayır, o kadar da
Bence çok
bakma.
değil.
göz alıyor. Mesela baktığım zaman direkt gözümü
Ama ben şöyle
Hayır,
alıyor.
düşündüm, şöyle düşündüm.
hayır.
Anlayabiliyorum.
Tabii.
Şöyle düşündüm. Şimdi burası biraz sade, bu taraf biraz zaten beyaz sade. Biraz halıda hareketlendireyim istedim. Ve ben gerçekten çok severek aldım halımı.
Keşke hareketlendirmeyi burada yapmasaydın.
Her gelen de bayıldı, biliyor musunuz?
Evet. Yok, çok kötü duruyor.
Her gelen bayıldı benim halıma.
Bence çok kötü durmuş. Renk uyumu tamam güzel ama çok aşırı karışık, göz alıcı.
Az önce renk uyumu güzel değil dedin, uyduramıyorum dedim. Bence sen biraz yorum yapmak için yorum yapıyorsun.
Hayır bak kenarlardakiler tamam. Hayır yorum yapmak için yorum yapmıyorum. Bakın
Kesinlikle sen, kesinlikle benim mutfağıma.
ortadaki aşırı göz alıcı. Evet kenarlardaki fayanslarını ve dolaplarını uyuyor.
Az önce renk olarak uydurmuştun.
Sadece fayanslarını uyuyor bak kenarların ama orta hiçbir şekilde uymuyor.
Ama hayatım, karar ver sen de, bu halı buraya uyumlu mu uyumsuz mu? Onu söyle bana bir önce.
Ya hayır bak halın uyumsuz demiyorum sana.
Beğenmezsin. Ben çok beğendim ve uygun gördüm. Umurumda da değil senin beğenmemen.
Ama asfalt gibi duruyor hayatım işte, ben sana bunu söylüyorum.
Hayatım tamam anladım, sen beğenmiyorsun. Sen zaten beğenmemen beni sevindirir.
Ama düz bir halı tercih edebilirsin bence.
Senin zevkini çok beğenmiyorum zaten.
Şimdi mutfakta bu tonlarda halı kullandığın zaman benim iştahım kapanır.
Tamam.
Ben yemek yiyemem burada.
Hayır bak, benim demek istediğimi anlamıyorsun. Senin zevkin...
Eşim bence bu yüzden kahvaltı yapmıyor evde.
Hayır bir dakika bir şey söyleyebilir miyim?
Ben öyle düşünüyorum.
Eşim vakti olmadığından kaynaklı kahvaltı yapmıyor.
Bilmiyorum ama bence eşin
Vakti
Dedin ki
bu halıdan dolayı
olmadığından kaynaklı
hijyenik konusunda çok
kahvaltı yapmıyor olabilir.
kahvaltı yapmıyor.
önemli. İşte böyle gider dedim mesela.
Çünkü iştah kapanıyor.
Hijyenik konusunda dedim ki böyle gider dedin. Yani temiz baktıktan sonra hani mutfak açısından böyle gider dedin.
Hayır hayır, hijyen konusunda demiyorum. Hijyen konusunda şunu söylüyorum. Mutfak açısından ince halı serilmesi lazım.
Ve renginden de hani koyu renk olduğu için hani
Ve ben rengi, az önce rengini beğendiğini söyledin sen şimdi.
Ya bir de ben şunları soracağım. Bunlar ne işe yarıyor? Ben evimde hiç kullanmam bunları.
Bunlar.
O yüzden soruyorum.
Ha tamam, hemen söyleyeyim sana.
Çünkü her gittiğim evde bunları görüyorum ve gerçekten belediye dağıtmış gibi duruyor. Herkesin masasında bunlardan var.
Yo, belediye dağıtmış gibi değil. Son zamanlarda bir bohem ev yapısı var zaten, biliyorsundur.
Ama şöyle, neden herkesin tarzı bohem tarzı oluyor?
Ona uygun. Ben kimsenin evinde görmedim bu arada.
Senin neden bir tarzın yok?
Benim bir tarzım var.
Bence senin tarzın yok ama herkes aynı şeyi kullanıyor diyorsun.
Bence sen zaten benim tarzımı rakip gördüğün için bu kadar saldırıyorsun.
Hayır ama şöyle söyleyeceğim. Sen diyorsun ki şu an trend olan bu diyorsun.
Bence sen beni rakip görüyorsun. Bence sen beni rakip görüyorsun.
Ama trend olan buysa senin tarzın değildir ki bu.
Trend olan bu değil demiyorum ki. Bence beni iyi dinle.
Ama senin tarzını ima etmiyor bu şu anda.
Bir dakika, bir dakika. Ne etmiyor?
Seni ima etmiyor dedim. Yani seni yansıtmıyor bence bu. Ben bu şekilde düşünüyorum.
Ben yanlış anlamıyorum. İma etmiyor diyorsun değil mi?
Evet, seni yansıtmıyor gibi düşünebilirsin.
Aşkım sen Türkçe öğretmeninle görüşüyor musun hala?
Şu an çok sinirliyim. Yani şunları gördüğüm her yerde elim ayağım titriyor artık.
sen biraz daha şarşarlı abartılı
Ay şu an
İma etmiyor diye bir cümle yok çünkü.
olduğu için evet seni ima etmiyor.
hayatım bak şunu söylüyorum sana.
Bu seni ifade etmiyor dersin.
Ben her yerde bunları görüyorum.
Bu seni yansıtmıyor dersin ama ima etmiyor.
Ve eğer sen bunu ne için kullanıyorsun? Hayır, sen bunu ne için kullanıyorsun?
Ben sana bir ima edeyim mi? Sen beni kıskanıyorsun.
Tamam. Bir şey söyleyeceğim.
Bak ben sana imamı dekorasyon için görmüyor musun?
Bunu ne için kullanıyorsun? Ha, kullanmadığın bir şeyi niye dekorasyon için buraya koyuyorsun?
Gözünün önünde. Bak ben sana bir şey ima ediyorum.
Bir şey
Sen beni kıskanıyorsun. Sen beni rakip olarak görüyorsun ve bundan dolayı bu kadar saldırıyorsun.
Ben seni kıskanmıyorum hayatım. Eğer bunu buraya koyuyorsan Bunu kullanmak zorundasın. Dekorasyon olarak bunu kullanamazsın.
Hayatım kullandığımı söylüyorum. Kahvaltıda kullanıyorum ben onu.
E tamam.
Söyledin ya zaten beni ima ediyor hani.
Ama kahvaltıdan sonra neden bu masada kalıyor?
Bence bir şey söyleyeyim mi?
Kahvaltıdan sonra değil bak şöyle onların hepsi sunumdan leke değil o bence.
Bunu burada kullanmasının sebebi de şu masanın üstündeki lekeler olması gerekiyor.
Önce öğren de gel.
Yani bence hayır bak bez izleri hep onlar.
Onlar leke değil dekorasyon için. Evet onlar
Bence
Bez izleri o yüzden üstüne koymuşsun ki kapansın diye
neyin bezizi Allah aşkına
evet.
bence.
çıkar kaldır bak.
Kesinlikle.
Hayır bakar mısın lekelere?
Ne lekesi be?
Bak.
Bence temizlik yapmayı bilmeyen evlenmesin.
Kızım. Ama saçma sapan yorum yapıyorsun. Sen gelip benim
Şimdi hayır bana diyorsun
Söyleyeceğim.
mutfağımı
ki nasıl anında avizeye
Hayır.
eleştirmiyorsun.
Ama
geçiyorsun?
Kalkıp diyorsun ki temizlik bilmeyen evlenmesin diye yorum yapıyorsun.
eleştirecek.
Önce benim mutfağımı eleştireceksin.
Ama bu benim fikrim.
Demek ki seninle rakip fikir değil ama bak sen buraya mutfağı eleştirmeye geldin.
Benim fikrim. Temizlik bilmeyen evlenmesin. Bu kadar basit. Tabii olabilir.
Hayır.
Ama mutfağını eleştiriyorum.
Sen burada masamda çizgi olan, desen olan şeye leke diyorsun.
Bak masanı eleştiriyorum. İşte kirli diyorum. Hayır desen değil bu. Ya canım bir çekebilir miyiz?
Bir kere bir iftira atıyorsun.
Lütfen.
Bir kere birincisi iftira atıyorsun. Bu kıskançlığından kaynaklı. İma ediyor falan diyorsun. Saçma sapan bir şey
Ya canım bunun kıskançlıkla bir
Benim gözüm yanlış
diyeceğim.
alakası yok ya.
Siz
Hayır
görüyor da.
o kadar gerildiniz ki.
ben...
O kadar mutfağımı görünce eliniz ayağınız titredi.
Hayır hiç çok rahatsım vallahi canım hiç de gerilmedi.
Eliniz ayağınız
Hayır canım.
Hayır, hayır.
titredi. Bekleyemiyordunuz
Yok aşkım niye
Fark et lütfen.
asla böyle bir mutfak.
Hayır. Bir saniye Kübra'cığım.
gerilelim ki?
Türkçeyi
Demek ki sen canım
Bir saniye.
konuşamıyor daha.
yorumları kaldıramayacaksan niye bu programa katıldın o
Kaldıramıyor değil ki.
Bir
Düzgün sen zaten
zaman?
saniye, bir saniye.
düzgün bir yorum yapamıyorsun ki önce.
Ya
Nasıl bir yorum yapamıyorum?
Önce bir
Senin buna cevap...
Hanımlar hanımlar sakin olun lütfen. Tartışmaya devam edecekseniz yorum yapmayın. Fiyatları öğrenip çıkalım mutfaktan.
Ay gerçekten iyi olur. Mutfak yorumu mu yapıyorlar yoksa beni mi eleştiriyorlar belli değil zaten.
tamam, madem istemiyorsun bizim yorumlarımızı, eleştirilerimizi, eleştiri açık değilsin. O zaman bir fiyat öğrenip çıkalım biz.
Tabii söyleyeyim ben sana hemen.
Buzdolabını ne kadar aldın?
Buzdolabım 15.000.
15. Avizen ne kadar?
Avizem de 450 TL'ye almıştım.
Mutfak masan ne kadardı?
Mutfak masamda 2000 TL.
Anladım.
Şu 450 şu avize çok yani.
Tamam.
Şu asfalt görünümlü halın ne kadar?
Teşekkür ederim.
Fiyatını söyle, pahalıdır inşallah da almayayım kendime.
Asfalt görünümlü
Çünkü tasarruflu bir gelinim ben.
evet yetmez zaten param. Asfalt görünümlü halım da 2000 TL canım, alamazsın zaten.
Öyle mi? Hı hı. Perdelerini ne kadar aldın?
Perdelerim hediye.
Anladım.
Ablamdan hediye.
Herkesin yorumu bitti mi?
Bitti.
Evet, bitti, bu kadardı benim yorumlarım.
Bir an hiç bitmeyecek zannettim.
Ben de öyle, ben de öyle.
Haftanın ödüllü oyunu için hazır mısın Havvacığım?
Evet, çok hazırım.
E hadi o zaman gidip ne kadar marifetli olduğunu göster bize.
Hadi görelim. Fulya beni kesinlikle kendine rakip olarak görüyor. Ve benim mutfağımı ve beni gördüğü an eli ayağı titredi. Türkçeyi unuttu. Kendisine zaten yarışmadan sonra kesinlikle Türkçe dersi aldırtacağım.